Sahte olarak serisinin yeni bir videosu. Lazy Playtime benim videomdan sonra bayağı döktürmüş, bayağı bir video çekmiş. Ben de gözlüğümü taktım ve bu videoyu çekmek istedim. Tabi yanımda kim olacak? Lan tam ters yön. Peki yanımda kim olacak? Huggy Wuggy, evet. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Evet arkadaşlar, bugün gözlüğümü taktım ve Poppy Playtime'ın yeni böyle sahte olarak yapılan animasyon şeylerini izleyeceğiz. Evet, video like atın, abone olun bana ve hadi videoya geçelim. Bu arada 8000 like bekliyorum. Hadi görüşürüz. Nereye görüşürüz? İyi, videoya geçelim. Evet, başlıyoruz. Huggy Wuggy görün diye birazcık şöyle kayacağım arada bir. Başladık. Aha, neredeyiz? Poppy ve gaz maskeli adam kırmızı eli çaldı. Başlık bu. Evet, şu an bir şeydeyiz sanırım. Bir yani ne denebilir buraya? Bir kontrol odasındayız ve Cat B var. Huggy Wuggy gördüm. Vallahi çok garip bir seansla şeyle başladık. Aha, gaz maskeli adam. Aha. Aa, Poppy ile gaz maskeli adam yoksa işbirliği mi yapıyor? Oo. Şu an Poppy ile gaz maskeli adam iş anlaşması yapıyor. Bayağı konuştular. Evet. Oo. Bayağı güzel olmuş. <laughs> Çok, çok uzun olmuş reis ya. <laughs> Neyse, daha bir sürü de var. Canınızı sıkmayın. Daha bir sürü de var. Daddy Longlegs'in ölümü. Bu sefer Chapter 3 gameplay. Hadi bakalım. Aa, benim videom var lan burada. Evet, izliyoruz. Daddy Longlegs kovalıyor şu anda. Aha. Aa, orada gördüm. Huggy görüyor mu lan? Açıl kapı, açıl kapı, açıl kapı, açıl kapı. Abi adam geliştirmiş kendini. Ben Moto Games'i daha çok seviyordum da bu adam da artık hakkını veriyor ya. Ha, bu arada siz subscribe, evet. Subscribed, yes. Siz de abone olun. <laughs> Evet, şu an ne yaptı hakkını vanaları açıyor. Daddy Longlegs öyle ölecek sanırım. Dostum, Daddy Longlegs'i tanıyor musun? Bence de öyle. Ya şu oyun çıksa da oynasak artık ya. Komik olan şey, oynanış videosu çıktı diye gameplay sahte olarak videosu çekiyorum. 200 bin izleniyor. <laughs> Gameplay'ini çekiyorum, o kadar izlenmiyor. Aha! Aha, Daddy Longlegs öldü. Oğlum o kadar kolay olmamalı. Daddy Longlegs'in üstüne şey düşürdü. Ya oğlum bu kadar hızlı ölemez ya. Bir daha izlerim ölme yerini, bir daha izleyelim, konuşuyordum. Burada suları falan açtı. Vana aldı. Vanayı çevirdi, çevirdi gibi sanırım. Aynen, Daddy Longlegs geldi. Evet, böyle de öldü. Daddy Longlegs de böyle ölüyor. Oo, şaşırdım.
Ah be, Daddy Longlegs de böyle ölmesin ya. Bu kadar kolay ölemez bu arada. Evet, devam ediyoruz. Bu sefer de tüm Kissy Missy sahneleri. Evet, tüm Kissy Missy gördüğümüz sahneler. Ha, bunu hatırlıyoruz. Bu önceki bölümde vardı hatırlarsanız. Burada Kissy Missy geliyor. Kissy Missy dıdın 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 yapıp uçuyor. Evet, bildiğimiz üzere böyleydi. Bak, evet burada. Bunun hakkında çok yorum yazdınız, gördüm. Oyun içi sesmiş. Özür dilerim arkadaşlar. Keşke demeseydim yani. Evet, şimdi burada bir tane daha Kissy Missy görecekmişiz. Bir kere daha. Ellerimizi uzattık. Sesini biraz arttırayım. Sarı ve yeşil eli kullanıyoruz. Aha. La seninki geldi bak. Bak bak, seninki geldi. Nasıl heyecanlanıyor bak, nasıl heyecanlanıyor. Seninki geldi, seninki. Bu ne oğlum? Kissy Missy'yle kanka mı olduk? Gmod NPC'si gibi bekliyor. Aha. Şırınga. Şırınga onlara tak diyor. Kovalıyor lan. Niye böyle oldu? Sen mi yaptın lan? Kissy Missy niye bir anda kovalamaya başladı? Hayır, şırıngayı saplamadık diye mi? Oğlum ne saçma lan. Biraz saçmalamış burada Lazy Playtime. Vallahi Lazy Playtime. Seninki gitti. Üstüne mi düşecek oradan? Oğlum çok güzel olur. Kafana düştünsene Kissy Missy. Havadan böyle pembemsi tüylü bir tane yaratık düşüyor üstüne. En çok yapmak istediğim aktivite. Aha, şalter. Do not enter. Oo, yoksa buradan Kissy Missy mi çıkacak? Oğlum sen yaptırıyorsun değil mi bunları? Eşek ya. Adam da çıkamıyor. Bak bu olayları güzel yapmışlar. Gerçekten bir oyuncu oynuyormuş gibi gösteriyor, anladın mı? Gerçekten adam öyle zıplıyormuş gibi. Ama artık bir noktadan sonra ben de çözemiyorum şu an bu animasyonu nasıl yapıyor. Animasyon olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle bir oyun değil bu, yazılmış bir oyun değil. Belki de bilmediğim başka bir olay vardır. Siz biliyorsanız söyleyin. Az önce Kissy Missy ölüydü bu arada. Aha, burada Kissy Missy. La yanında yanında. Oğlum sen yaptırıyorsun bunları biliyorum da neyse. Ses etmeyeceğim. O ne lan? Bu animasyondu. Reis bu sefer animasyonu yapamamış. <laughs> Oğlum hala şalteri de adam öldü öldü. Aha, şalteri buldu. La çıkarsanız ikiye bölündü, ikiye. İşte senaryo konusunda saçmalarsanız böyle oluyor arkadaşlar. Senaryoda saçmalamadıktan sonra sıkıntı yok. Şimdi ayağa mı kalkacak? O nasıl ayağa kalkıştı lan? Heh, gaz maskesi veriyor.
Kissy Missy bize anahtar verdi. Biz onu sıkışmasından kurtardık. Az önceki bölümde de kovalıyordu yani. Biraz garip şeyler oluyor. Bu sefer de gaz laboratuvarına gidiyoruz. Evet, az önceki sahne burası. Kissy Missy'nin eli kopmuş. Bunun eli de böyle bak. Çıt çıtlı. Siz görmüyorsunuz ama çıt çıtlı. Bakın istersem şöyle birleştirebiliyorum elleri. Bakın. Bakın elleri birleşti. Elleri birleşti. Şaplar şöyle vuracak. Tamam, anahtarı aldık burada. Okey. Anahtarı aldığımızdan devam ediyoruz. Devamı bu. Burası Kissy Missy'nin mekanı sanırım. Etrafta onun sembolü olduğuna göre. Evet. Buraya ne koyacağız? Karışık. Acaba ilk başta gördüğümüz o laboratuvar gibi olan yer mi şeymiş? Ne oluyor lan? Aa, biz finalin bölümden önce izlemişiz. Ya izlememiş gibi yapalım hadi, izlememiş gibi yapıyoruz. Evet. Oo dostum bak burada Daddy Long Legs var. Tanıyor musun onu? Daddy Long Legs'in olayını da böyle yapmış. Saçma. Oğlum ay ya bir şey düşünebilirdin, anladın mı burada? Şeyin adı ne? PJ Pugapillar'ın müziğini kullanıp aynı kafa yapmak yerine yani. Labirent yapmak yerine. Oğlum şu animasyonları ben yapayım. Öyle güzel şeyler çıkardım ki. Aha orada biri var. Mommy Long Legs oyuncağı var. Mommy Long Legs. Hadi al onu. Helal olsun. Çok işimize yarar. Aa anahtarmış lan. Kaç kaç hadi. Vallahi boş boş şeylerle uğraşıyoruz, anladın mı? Niye o labirente girdin ki şimdi? Yani... Evet, adamın animasyonu çok güzel. En başta niye böyle bir fabrikaya geri döndün, anladın mı? Oyunlarda mantık aramayın. Yine bir şeyin sesi geliyor. Bir şey anırıyor yine. Daddy Long Legs olduğunu düşünüyor. O ne lan? Aa 1006 üstüne çıkmış. 1006'nın da oyuncağı değildir herhalde. Aa bak burayı çalmış oyundan. Bu modellemeyi çalmış oyundan. <laughs> Kral ya. Hadi yukarı el at da. Yukarı çık. Çok tanıdık geliyor biliyor musun? Sizce Modde Games mi daha iyi yoksa Lazy Playtime? Modde Games diyorsanız 1 yazın yorumlara. Lazy diyorsanız 2 yazın yorumlara. Modde Games bence çok iyi de. Lazy daha öne çıktı son zamanlarda. Belki de Modya daha çok izleniyordur, bilmiyorum. Ulan şu adamlar Modya Lazy Playtime videomuzu belki görmüyor ama adamları da iyi etkileşim kazandırıyoruz ha. Bence videomu izleyen 200.000 kişi artık Lazy Playtime'in kim olduğunu, Modya'nın kim olduğunu bilmiştir, görmüştür. Sonuçta ilk kez görüyor belki de.
<laughs> Beleşe tanıtım gibi. Aha geldi. Daddy Longlegs geldi. Vur bir tane. Güzel yapmış aslında yani. Çok geliştirilebilecek şey var yani animasyonda. Cidden çok geliştirilecek şey var. Oğlum ne oldu yine, bir anda yandı etraf. Hava level niye bekliyorum mesela? Boş yani. Aa şimdi gaz laboratuvarına geleceğiz sanırım. Ama arkadan ha geliyor geliyor oğlum koş. Mesela bayağı gaz gördük. Aslında tam burada gaz maskesi lazım, anladın mı? Ha tamam, şimdi Daddy Longlegs'in öldüğü kısım olabilir. Daddy Longlegs'in öldüğü kısma geliyoruz. Biz sonu önceden izlemişiz. Ve burada Daddy Longlegs öldü. Oğlum çok saçma yapmış bunu ya. Uğraşmamış Daddy Longlegs'e yani. Aa oradan da atla öl. Wow. Aha. Tamam işte. Gaz mask neydi? Gaz laboratuvarı burası işte. Biz diyorum ya son şeyleri ilk baştan izlemişiz. Ama izlemiş gibi evet. Daddy Longlegs tanıyor musun canım? Adamın kurgusu çok garip, anladın mı? Yani olacağını gram sanmıyorum böyle bir şeyin. Ama olursa da helal olsun. Karışık ilerliyor, anladın mı? Şuna bak, niye burada mesela Mommy Long Legs şeyi var. Huggy Wuggy var. En baba ya bura niye var, anladın mı? Buraya kadar animasyon yapmış, devamı yok. <laughs> Bir de son olarak Chapter 3'ün fragmanını yapmış kendisi. Oo, oo, aman Allah'ım. Oo. Bak gerçekten çok geliştirilebilecek şey var. Mesela nasıl desem. Bu böyle bir fragman yapıyorsan eğer kamera bir fragman. Baya güzel. Bir Five Nights at Freddy's fan oyunu vibe'ı aldım yani. Sizce Motya mı yoksa Lazy mi? Siz onu karar verin. Bence ikisi de çok iyi kanal ama Motya daha kaliteli. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Yarın güzel bir hikaye videosu gelecek. Bayağı güzel olaylar oldu, ben size söyleyeyim. Her neyse, abone olmayı unutmayın. Video like atın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.